Bir hastaneye adım attığımızda gördüğümüz genellikle koşturan doktorlar ve hemşireler, değil mi? Ama aslında tüm bu yoğunluğun perde arkasında her adımı, her kararı bir orkestra şefi gibi yöneten görünmez bir sistem var. İşte şimdi hasta bakımını baştan sona düzenleyen bu karmaşık dijital beynin tam içine dalıyoruz. İşte o sorunun cevabı her ilacı, her testi ve her hastayı hatasız takip eden akıllı bir otomasyon sisteminde saklı. Peki ama bu sistem bir insanın hayatını kurtarma sürecinde tam olarak nasıl çalışıyor? Hadi gelin adım adım görelim.
İşte bu sistemin adı klinik otomasyon sistemi. Onu hastanenin her an tetikte olan, hiç uyumayan dijital sinir sistemi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir hasta o kapıdan girdiği andan iyileşip taburcu olduğu güne kadar tüm o karmaşık süreci işte bu sistem yönetiyor.
Hikayemiz de tam olarak burada, yani hastaların yattığı klinik serviste başlıyor. Bu sistem için her bir hasta hastaneye kabulünden taburcu anına kadar kusursuzca tamamlanması gereken bir yolculuk demek ve bu yolculuğun, inanın bana, her bir adımı dijital hafızaya kazınıyor.
Şimdi gelin hayali bir hastamızın gözünden bu dijital yolculuğun ilk ve belki de en kritik adımlarını birlikte takip edelim. Her şey doktorun verdiği bir yatış kararıyla başlıyor.
Eskiden belki de saatler süren bu kabul işlemleri var ya, artık saniyeler içinde olup bitiyor. Sistem yatış talebini onaylıyor, anında hastanede boş bir yatak buluyor ve en kritik adımı atıyor. Hastaya tedavisi boyunca ona eşlik edecek olan dijital kimliğini, yani o meşhur bilekliği oluşturuyor.
Bize çok basit gibi gelen o barkodlu bileklik var ya, aslında tüm tedavi sürecinin temel taşı. Neden mi? Çünkü hemşirenin vereceği her ilaçtan, alınacak her kan örneğinden önce o barkodu okutması bir zorunluluk. İşte bu basit kural, doğru hastaya doğru tedavi ilkesini garanti altına alan kilit nokta.
Tamam, hastamız artık odasında ve asıl tedavi süreci başlıyor. Peki bu dijital sistem doktorların kararlarını ve hemşirelerin uygulamalarını nasıl oluyor da kusursuz bir dansa dönüştürüyor?
İşte bu sistemin kalbiyle tanışın, BHAG, yani uzun adıyla bilgisayarlı hekim istem girişi. Doktorun hastası için verdiği tüm kararların, ilaçların, testlerin dijital dünyaya açıldığı kapı tam olarak burası. Ve bu basit fikir sağlık hizmetlerinde adeta bir devrim yarattı. Aradaki fark gerçekten de geceyle gündüz gibi. Düşünsenize, eskiden okunaksız bir doktor yazısı ölümcül bir ilaç hatasına sebep olabilirdi. Kağıt kaybolabilirdi. Şimdi ise BHG sayesinde verilen her talimat anında, hatasız ve kristal netliğinde, yani kimsenin yanlış anlamasına imkan vermeden ilgili herkese ulaşıyor.
Yani doktorun order'ı, yani talimatı sisteme girdiği an saniyeler içinde hemşirenin önündeki ekranda bir uyarı beliriyor. Gecikmeye, unutmaya veya yanlış anlamaya kesinlikle yer yok. Sadece anında ve doğru bilgi akışı var.
Hemşireler de hastanın durumundaki en ufak değişiklikleri bile anında bu sisteme kaydediyor. Ateşi, nabzı, tansiyonu, tüm bu veriler sistem tarafından otomatik olarak bir grafiğe dönüştürülüyor ve doktor hastanın genel durumunu tek bir bakışta anında görebiliyor. Yani adeta hastanın dijital bir resmi çiziliyor. Ama durun, bu sistem sadece doktor ve hemşire arasında bir köprü değil, çok daha fazlası. Şimdi doktordan gelen tek bir basit talimatın koskoca bir hastaneyi nasıl harekete geçirdiğine bir bakalım.
Diyelim ki doktor hastamızın durumu gereği beslenmesinin tuzsuz olması gerektiğine karar verdi. Bunu sisteme tek bir tıkla girdi.
İşte sihir tam da burada başlıyor. O tek tık anında hastanenin mutfağından sorumlu olan birimin ekranına düşüyor. Sonuç ne oluyor? Hasta için %100 doğru ve güvenli yemek hazırlanıyor. Ama hepsi bu da değil. Mutfak tam olarak kaç kişiye tuzsuz diyet hazırlaması gerektiğini bildiği için gıda israfı da önlenmiş oluyor. Kısacası tam bir çifte kazanç durumu.
Zaten bu ağa kimler dahil değil ki? Doktorun istediği ilaç anında eczaneye, kan tahlili laboratuvara, röntgen isteği radyolojiye iletiliyor. Farklı bir uzmanın görüşü mü gerekiyor? Konsültasyon talebi bile artık sistem üzerinden yapılıyor. Yani herkes her zaman aynı ve güncel bilgiden haberdar.
Evet, hastamız iyileşti ve artık eve gitme zamanı geldi. Peki yolculuğun bu son bölümü, yani taburcu süreci ve o kalıcı tıbbi kaydın oluşturulması nasıl işliyor? Bu sürecin tam merkezinde epikriz adı verilen çok önemli bir belge var ve bu belgenin önemini aslında tek bir cümle mükemmel bir şekilde özetliyor.
Kısacası epikriz, hastanın tüm yatış hikayesinin bir özeti. Sistem, teşhisten tedaviye kadar girilen tüm verileri otomatik olarak bu belgede birleştiriyor. Bu belge hem hastanın gelecekteki sağlığı için bir rehber niteliği taşıyor, hem de yasal bir kanıt olarak hayati bir önem taşıyor.
Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Doktor epikrizi onayladığı anda sistem kullanılan tüm ilaçları ve malzemeleri içeren faturayı otomatik olarak tamamlıyor ve hastanın taburcu olduktan sonra kullanacağı ilaçlar için e-reçeteyi hazırlıyor. Her şey birbirine bağlı, her şey otomatik.
Yani özetleyecek olursak tüm bu dijitalleşmenin dört temel faydası var. Artık okunaksız yazıdan kaynaklanan hatalar tarihe karışıyor, bilgiye erişim inanılmaz hızlanıyor, maliyetler çok daha iyi kontrol ediliyor ve tabii ki en önemlisi otomatik alerji ve ilaç uyarıları sayesinde hasta güvenliği en üst düzeye çıkıyor.
Bugünün otomasyon sistemleri bile inanılmaz derecede akıllı, değil mi? Peki bir sonraki adım ne olabilir? Düşünsenize, bu dijital beyin yapay zekayla birleştiğinde belki de hastalıkları bizden önce teşhis etmeye, hatta kişiye özel en uygun tedaviyi önermeye başlarsa ne olur? Bu gelecek sandığımızdan çok daha yakın olabilir.